Elazığ'ın Arıcak ilçesinde halk arasında ağlayan gelin veya hüzün çiçeği olarak bilinen ve nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan ters laleler, yüksek rakımlı bölgelerde baharın gelişiyle birlikte eşsiz bir görsel şölen oluşturuyor.
Bildiğiniz gibi.
Bu endemik bitkiler Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin yüksek rakımlı bölgelerinde yetişiyor. İlkbaharın başlamasıyla karların erimesiyle ortaya çıkan ters laleler sadece doğal alanlarda değil, Arıcak ilçesindeki yüksek rakımlı köylerde de korunmaya çalışılıyor. Bölgedeki çiftçiler ters lalelerin neslinin tükenmemesi için tohumlarını yayarak koruma çalışmaları yürütüyor. Ters lalelere zarar vermek veya koparmak ise ciddi yasal yaptırımlarla karşılık buluyor. Bu endemik bitkiyi koparanlara iki yüz kırk dört bin üç yüz on beş lira gibi yüksek bir para cezası uygulanıyor. Bu özel çiçekler yılın sadece yirmi günü hayatta kalabiliyor. Arıcak ilçesinin Saman mahallesinde yaşayan Salih Bayar, ters lalelerin kısa ömrüne rağmen bölgeye önemli bir görsel güzellik kattığını belirterek, neslinin devamı için tohumlarını etrafa serptik dedi. Ters laleler sadece Elazığ'da değil, aynı zamanda Tunceli, Bingöl, Diyarbakır, Adıyaman, Hakkari, Van, Şanlıurfa, Şırnak ve Muş gibi illerde de bulunuyor. Ancak bu nadide çiçeğin korunması için bölgedeki duyarlı vatandaşların katkıları büyük önem taşıyor.